Merhaba arkadaşlar, yaklaşık 10 ay önce çürüyen, artık kökleri kuruyan küçücük bir konserve tenekesi içerisinde mahvolmuş bir kaktüsüm vardı. Onu beraber kestik. O videoyu da hemen yorumların başına tutturacağım. Öncelikle mutlaka onu izleyin ve kaktüsün durumunu görün. 10 ay önce bu güveçin içerisine kestikten sonra, yarası kuruduktan sonra diktim. Kuru toprağa diktim. 15-20 gün su vermedim ve 10 ay geçti. Artık kocaman büyümeye başladılar. Minik minik yavrular verdiler her yerden. Ve çok sağlıklılar. Renginden anladığınız üzere aşırı sıcak bir yaz geçirdik. Hiç çiçeksiz kalmadı. Çok güzel çiçekleri var. Teras turu videolarımda ve birçok videomda zaten gördünüz. Ama soran arkadaşlar olmuştu o videonun altında. Tekrar göstermek istedim. Bakın çok sağlıklı. Çok güzel bir şekilde büyüdü. Hatta burayı bile doldurmak üzere artık. Ama bunun içerisinde bu yıl kalacak. Artık saksı değişimi yapmayacağım. Bu bir güveç zaten, çatlak olarak, çatlak bir güveçti. Bunun içerisine dikmiştim. Artık gördüğünüz gibi çok kireçlendi. Hani dökülmeye başladı. Artık bu saksı tamamen kırılınca herhalde değiştiririm. Çünkü yerinde gayet mutlu. Kaktüslerin saksısını, yerlerini çok değiştirmeyi sevmiyorum. Zaten <laughs> bunun dikenleri de çok fena. <laughs> Bilen arkadaşlarımız vardır. Klasik bir tür, birçoğumuzda da var zaten. Böyle renginin neden kırmızı olduğunu soran arkadaşlar olmuş. Bu tamamen güneşle alakalı. Güneşi, rüzgarı, soğuğu, sıcağı, her şeyi, hava değişimlerini çok güzel aldığı için renkleri, dikenlerinin rengi böyle güzelleşiyor. Ama eğer güneş almazsa birçok yerde görürsünüz. Böyle upuzun, yeşil, şekilsiz bir formda büyüyor. Ama benimkinin formu o konserve kutusunda da çok güzeldi. Sağlıksız olmasına rağmen, kökleri çok güçsüz olmasına rağmen yine de çok dayanıklı bir tür olduğu için dayanmıştı. Fakat şimdi yeni yerinde çok da mutlu ve mesut yaşıyor. Artık böyle çiçeklenince tekrar göstereceğim. Ama dediğim gibi birçok videomda var bu saksım. Çiçeklerinin yanında duruyor hep. Altı delik arkadaşlar. Güveci nasıl deleceğimizi soran arkadaşlar olmuş. Ben matkapla deldiriyorum. Hani tanıdık birine ya da bir yere götürerek ücretli matkapla deldirebilirsiniz. Ama benim matkabım olsa tabii ki kendim delerdim. Matkabı olan arkadaşlar delebilir. Ya da böyle çok sivri bir bıçağın ucuyla oyarak delebilirsiniz. Çünkü bu güveçlerin içi sırsız. Yemek pişen güveçler bunlar. Sırsız olduğu için çok kolay deliniyor. Merak etmeyin. Böyle elinizde kaplarınız varsa gerçekten bu toprak kapların içerisinde kaktüsler çok mutlu yaşıyor. Çünkü toprak hava da aldırdığı için içinde bulunan köklerin hava almasını sağlıyor. Nem tutmasını engelliyor. Hatta bakın böyle dışa bile atıyor artık. Bunlar önemli değil. Su, kireç lekeleri sirkeli suyla silince gidiyor ama tabii benim burada çok silemiyorum. Çok uğraşamıyorum. O artık atıyor tabii oradan. Toprak güveçlerin içinde her zaman kaktüslerimiz daha mutlu oluyor.
Genelde de kullanmaya çalışıyorum biliyorsunuz imkanlar dahilinde. Ama bu çürüyen sararan kaktüsümü size göstermek istedim. Gerçekten çok güzel. Bir sürü diplerden yavruları şöyle görün. Çok kötü durumdaydı. Kurtulur mu diyen arkadaşlar olmuştu. O zaman da demiştim merak etmeyin kurtulacak demiştim. Ve köklenecek demiştim. Çok sağlıklı bir şekilde. Bakın tam 10 ay geçmiş ve çok sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Hatta yanlara birkaç tane böyle kaçak konuk koymuştum. Onlar da artık büyümeye başlamış. O farklı bir tür. Bu farklı bir tür. Hepsinin isimleri, türleri farklı tabii. Çiçekleri de farklı. Ama böyle güzel kızım büyüdü harika bir şekilde. Bunun içinde de kalmaya devam edecek. Siz de kaktüsleriniz çürüdüğünde hiç korkmayın. Temiz yerine kadar mutlaka temizleyin. Benim o alttaki linkte verdiğim videoda olduğu gibi ben tarçın kullanmıyorum. Birçok arkadaşımız kuruyan yere tarçın sürüyor. Memnunlar da. Hani tarçın da sürebilirsiniz. Ama ben sürmüyorum. Bazen sürüyorum, bazen sürmüyorum. Bunu sürmemiştim sanırım tarçın. Sadece yarasının kurumasını böyle yaklaşık bir 7-8 gün bekledim sanırım. Belki daha fazla. Fakat 3 günde yeterli oluyor benim için. Kurusun yaraları, kuru toprağa dikin ama sakın su vermeyin. Çünkü kaktüsünüz köksüz, daha çok çürüyebilir. Veya orada bir mikrop kapabilir. Mikropla beraber bakteri kapar ve hastalanır. Bu yüzden kesin ve kuruduktan sonra dikin, hiç korkmayın. Zaten kök çürümüşse kaktüsünüzü başka türlü kurtarma şansınız yok. Ancak böyle kurtarabilirsiniz. Burada örneğinde gördüğünüz gibi kocaman bir güveç dolusu harika bir kaktüsümüz oldu. Böyle saksı bu. Ben bunu böyle çok derin değil arkadaşlar bu. Aslında derin bir güveç ama dibinde strafor var. Straforla yaklaşık şuraya kadar yükselttim. Yani içerisinde aşırı toprak yok aslında. Biraz bahçe toprağı ağırlıklı, solucan gübresi de var. Ama toprağım çok geçirgen. Gördüğünüz gibi lav taşları var, pomza taşları var. Aslında zenginleştiriyorum ben toprağımı. Toprak hazırlama videomda var. Ama bu türler birçok toprakta büyüyebiliyor. Yeter ki toprağınız geçirgen olsun. Yani böyle su tutan torflar ya da topraklar olmasın. O zaman kaktüsünüz mutlu oluyor. Sulamasını toprağı kurudukça bolca suluyorum. Saksı altından çıkana kadar böyle az az kıdım kıdım, yok kaşıkla yok şırıngayla su vermiyorum. Normal hortumla ya da suluğumla çok güzel bir şekilde suluyorum. Hiç korkmadan. Çünkü köklendikten sonra suyu bünyesine alıp büyüyecek. %90'ı sudan oluşan bir bitkinin susuz büyümesi mümkün değil. Suyla kendisini toparlıyor. Bakın öz suyu gayet güzel. İçleri gayet iyi. Eğer susuz olsa kaktüsümüz aşırı derecede buruşur ve zaten belli olur.
Böyle dostlar göstermek istedim. Bir sorunuz varsa öncelikle o videomu bir izleyin. Ondan sonra bu videoyu izleyin. Anlayacaksınız aradaki farkı ve durumu. Çok içler acısı bir durumdan bu hale çok güzel bir şekilde geldi. Bir sorunuz olursa da yorumlar kısmında sorarsanız çok sevinirim dostlar. Hepinize sevgiler.